Beş kilo değil ya fazla.
Süper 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 süper. Tamam. <laughs>
Hayır. Dur kızım.
Evet, ben de deliyim biliyor musun? Ben de deliyim biliyor musun? Ha?
Adamını biliyor.
Evet evet, seviyor beni. Seviyor, biliyorum onu. <laughs>
Bu köpeğim Kayseri şampiyonu. Yani lafta sözde değil, kupalı bir şampiyon. Katilliği de öldürdüğü köpeklerden geliyor.
Evet.
Kapıda beraber aynı bahçede kaldığı köpekleri aynı zamanda boğduğu yetmiyormuş gibi yani yiyen cinsten bir hayvan.
Hem öldürüyor hem yiyor.
Aynı şekilde yani kayıtlı bir şekilde.
Oo.
Ondan İbo kardeşimin dediği gibi bir de sürprizimiz olacak.
Ay. Merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün Yozgat Sarı, Sarıkaya e, Metin abimizin mekanına geldik. Hoş bulduk abim. Ee, köpekleri efsane arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. Ee, nutkunuz tutulacak. Gerçekten de öyle böyle bir şey değil. Ee, şu yavrumuzdan başlayalım abi.
Yavrumuz yeğenimden hediye geldi bana. sekiz aylık kendisi.
Aynen.
Ee, bilgimizin dışında burada bir Arap e, adlı köpeğimizle çiftleşme esnasında işte hayvan çiftleşmiş.
Hı hı.
Şu an için hamile.
Şu anda hamile.
Kendisi he hamile. Allah izin verirse işte bunun altından ne düşecek, ne alacak onu da zaman gösterecek inşallah.
Aynen aynen, nasip olursa şöyle de devam ediyoruz. Arkadaşlar burada muhteşem bir şey var. A- aslan mı kaplan mı? <laughs>
Bu da benim akbaş eneğim. Şu an kendisi on üç aylık.
Evet. Hay maşallah.
E, Aşkar'la Zeynep'in eneği.
Of.
Bunun babasıyla annesini ben Sivas Şarkışla'da bir arkadaşa verdim. Oradan da sözünü aldım.
Evet.
Bana bir çift eniğiyle gelecek diye. Ondan sonra sadece bu eniği yetiştirebilmiş. O da kardeşime layık deyin. Aldı kapıya sağ olsun getirdi kapımıza indirdi bize layık gördü. Kendisi şu an on üç aylık.
Vallahi bin kere maşallah. Ee, senden ricam bir ayağını araya bir daha at abi. Araya at. A- arkadaşlar şöyle ayak ve abimizin ayağına bakın. Bin kere maşallah var yani.
Sağ ol kardeşim.
Oradan pay biçin. Şöyle biraz da yanlardan alayım. Kö gölgenizi çekerseniz arkadaşlar size zahmet. Aynen. Of of of. Bin kere maşallah var arkadaşlar.
Sağ olun babacığım, teşekkür ederim.
Vallahi. Şöylece daha bu ne? Daha devam ediyoruz. Daha durun abi, daha durun. Bunlar bunlar evet şöyle gidiyoruz. Bin kere maşallahları var.
Burada çaparları dünya geneline tanıtan, kendisi de fazla bir samimiliğim yok ama Şükrü Pekel diye bir kardeşim var Kayseri'de.
Evet. Güneş arka. Evet.
Bütün çaparları dünya tanıtan abimiz. Bu da ondan bizim buraya yeğenimize hediye geldi. Çocuk da bakamadı. Dayım dedi sana yakışır dedi. Hayvanı getirdi, ilk yavrusu.
Evet.
Benim burada kızan oldu. Göz bebeğim olan beton var. Birazdan göstereceğim ben size. Hani çiftliğimdeki, kapımdaki köpeklerinden en değerli olanı. Ona çektirdim. Şu an için altında on iki günlük yavruları var. Dur kızım.
Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah.
Gel bakayım, dur kızım. Dur. Gel bak.
Anam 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 anam. Bin kere maşallah, bin kere maşallah.
Dur kuzum, dur kuzum, dur, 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 dur.
Şunlara bak, şunlara bak. Abo!
Bunlar on iki günlükler.
<laughs> Aynen, aynen maşallah, maşallah.
Gel kuzum, gel kuzum.
Arkadaşlar düşünün yani daha on iki günlükler yani. Maşallah, maşallah kızım. Daha devam edeceğiz arkadaşlar.
Şöyle anasına benzer. Dur. Şunlar da bir çift anasına benzer çakarlar.
Evet, bunlar da anaya çekmişler.
Hı hı.
Maşallah, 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 maşallah. Allah. Tüy ömrü olsun abi.
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim. Dur oğlum. Dur kızım.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. O anam itin kopağın oğlum.
Şöyle gelelim.
O nasıl bir kafadır öyle?
Gel oğlum.
O nasıl bir kafadır öyle? Bin kere maşallah, bin kere maşallah.
Bu köpeğimiz de Çorum Alaca'dan gelme.
Hay. Evet.
Orada sizden değerli olmasın bir kardeşim. Benim Muhammed'e aramış. Ondan sonra kardeşim demiş ben köpek işini bırakıyorum. Bu hayvan buralarda araya gidecek. Gel bu kardeşime yakışır dedi. Ondan sonra bunu verdi. Bir yıl oldu kapıma geleli. Hayvan geldiğinde yüzü gözü bere içindeydi.
Evet.
Ee, anladığım kadarıyla boğuşlara, dövüşlere sokmuşlar.
Aynen.
Ben de dövüş işine karşı olduğumdan dolayı bundan üretime devam ediyorum.
Eyvallah dayım sağ olasın. Bin kere maşallah var arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya.
Gel baba.
Bin kere maşallah var.
Gel oğlum. Aferin.
Aslanım benim lan.
Gel oğlum.
Aslanım benim lan. Şu, şu, şuradan mı girelim? O, oradan girelim.
Bu ateş dişimiz.
Hemen güne, güneş arkamıza alalım.
Bunu Yozgat Sarıkaya'daki bütün köpekçi arkadaşlar da bilir.
Evet.
Buradaki arkadaşlara da şöyle bir açıklama yapayım. Ben bu kancayı bir buçuk milyar paraya aldım. Bunu aldığımda vücudunda sağlam bir yeri yoktu. Her tarafı yara bere içindeydi, uyuz olmuştu. Veterinerlere götürdüğümde bunu uyutmamı tavsiye ettiler. Ama ben onların tavsiyelerine bakmadım. Emeğimi verdim ve hayvanı bugüne getirdim.
Helal olsun dayım. Emeğine sağlık.
Sağ ol babacığım.
İşte.
Bu biraz adamcı.
Evet bu adamcı.
Gel oğlum ben.
Ben yine güneş arkama alayım.
Bu Antalyalı Zalo'nun torunu.
Köpekleri kontrol edelim. Bir daha alayım abi.
Antalyalı Zalo'nun torunu.
Maşallah.
Camoka'nın yeğeni. İzmir Karayılan'ın Batın Yuva kardeşlerinden Karabela'nın. Kayserili Yedi Bela Sarı Ahmet abimin Karabela'nın öpez oğludur. Ana tarafı Camoka'ya dayanır.
Hay maşallah.
Bu bana geldiğinde yirmi bir yirmi iki aylığıydı. Şu an için otuz üç aylık ve kapımda bundan üretime devam ediyorum.
Bin kere maşallah var dayı.
Benim işim ağırlık olarak üretim.
Evet.
Gel oğlum ben.
Ona, onlara da değineceğiz dayı.
Gel aslan oğlum.
Şuraya sonra girelim.
Şöyle gel oğlum.
Şöyle gelelim.
Gel oğlum. Gel.
Siz, sizi gözüm görmüyor abi galiba. <laughs> Bunları gördüm ya sizi gözüm görmüyor.
Bu benim kendi emeğim.
Evet.
Anası Zara. Sivas Şarkışlar'dan Çerkeşköy'ünden satın alma. Babası göz bebeğim beton. on dört aylık çelik.
Hay maşallah.
Bu hayvan Küçükken bir rahatsızlık geçirdi. Gençlik hastalığı dedikleri rahatsızlığa yakalandı. Ondan sonra arka bacağında hafif bir sakarlık oldu ama bunu da düzelttik. Allah'ın izniyle bundan sonra babasının yerini alacak tek veliaht bu bu.
Te, tek şeyi bu kaldı.
Aynen öyle baba.
Maşallah bin kere maşallah. Arkadaşlar kafa, göz, gö göz artık ne, ne diyeyim yani.
Gel.
Her şey yerli yerinde. Bin kere maşallahlar var.
Gel oğlum.
Arkadaşlar maşallahları alalım.
Yusuf.
Aferin benim oğluma lan.
Yavuz'a söyle bak, o yavrulara baksın oğlum benim.
Aferin benim oğluma lan.
Gel oğlum benim.
Aferin benim oğluma lan.
Atla oğlum. Aferin.
Aferin sana.
Aferin benim oğlum.
Aferin sana. Bin kere maşallah var arkadaşlar. Şöylece, şöylece devam ediyoruz. Anam itin kopağın oluyor. Vallahi hep böyle itin kopağın olayım diye.
Gel oğlum.
<laughs>
Hayır.
Evet ben de deliyim biliyor musun? Ben de deliyim biliyor musun? Ha?
Sen bunu biliyor.
Evet evet seviyor beni. Seviyor biliyorum onu. <laughs> Bin ki anam iti anam.
Göstermiş olduğum en iyi babası şu an için altı yaşında.
Hay maşallah hay maşallah.
Denizli Pimin öpöz oğlu. Beton.
Evet.
Sizden kıymetli olmasın bir arkadaşımdan en iyiyken bana hediye geldi. O gün bugündür kapımı damızlığı. Oğlum Yavuz. Şu hayvana bakın oğlum. Dediğim gibi şu an altı yaşında. Bundan üretime devam ediyorum.
Bundan bir önceki çektiğimiz köpeğin babası.
Bu onun babası.
Hay maşallah bin kere maşallah. Of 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 of.
Gel oğlum ben. Gel aslan oğlum ben.
E,
Gel. Yok adamcıl değil, adamcıl değil.
evet şey e, bir de arkada var lan.
Gel oğlum ben. En iyinin annesi. Göstermiş olduğum yukarıdaki bir önceki en iyinin annesi bu.
Heh, güzel güzel bir şeye değineyim dayı. E, çok büyük bir köpek değil.
Değil.
Ama yavru
Şu an için yetmiş santim en bak en düşük olan sahip, en küçük olan hastalık geçirmiş olan yavrularından biri.
heh.
Kardeşleri Konya'da, Erzincan Refahiye'de, Maraş Elbistan'da şu an için doksan yedi doksan sekiz santim üzeri.
Yani bakın arkadaşlar bundan çıktı. Bundan çıktı yani.
Bu da Sivas yöresine has kangal.
Evet.
Şarkışların Çerkeşköy'ünden gelme.
Kafasından gözünden zaten anlaşılıyor arkadaşlar şöylece. Bin kere maşallah var.
Doğumu da yakın.
Evet.
Aynı şekilde aynı köpeğime çekilir. Bu dişimiz iki gün oldu geleli.
Hay maşallah.
Bu e, soyu Ankara'dan Emre Türk kardeşimden geçme. Çorum'dan Osman diye bir kardeşim altında beş tane yavrusuyla bana hediye getirdi. Ama hayvanı orada bakmamışlar. Şu anki görüntüsü bu. Allah izin verirse yirmi gün sonra bunu daha dehşet bir şekilde göstereceğim arkadaşlar.
İnşallah seni bir daha ziyaret ederim dayı.
Her zaman başlayacak.
Na nasip olursa aynen.
Yavrularına göstereyim.
Aba burada bir tane daha aslan yatıyor.
Gel, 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 gel.
<laughs> Şurada yatıyor arkadaşlar, onu da göstereceğim.
Gel.
Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Dur bakayım kızım, dur bakayım kızım, dur, dur, dur.
Dur, dur, dur.
Dur. Hay maşallah, hay maşallah. Şunlara bak, şunlara bak. Kara kara, kara kara. Herhalde bir on günlük mü?
Değil mi?
Yedi günlük.
Yedi günlük. Ay ma maşallah maşallah maşallah.
Yedi günlük. Bana verilen bilgisi seceresi yedi günlük.
Evet.
Gel kızım. Hadi bak.
Bin kere maşallah var. Hemen şöyle yan kapıyı.
Şurada bir dişimiz var.
Allah.
Benim ağırlık çiftliğimde ağırlığım dişiler üzerine.
Evet.
Üretime ağırlık verdiğimden dolayı bu F on altı güdüklerden meşhur F on altı güdüğün torunu aynı zamanda bana karayı hediye eden Kayserili Yedi Bela Sarı Ahmet abimden hediye geçiyor.
Üretimden dolayı
Şu an için onun en meşhur şampiyon köpeğinin yavrularının üzerine hamiledir kendisi.
bin kere maşallah var arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Yani bizim Yozgat'ta da gerçekten de mükemmel köpekler var arkadaşlar.
Gel oğlum.
Yani inşallah bunu da devamlı çekeceğim elimden geldiğince.
Her zaman baştasın. Gel babacığım.
Eyvallah tabii, sağ olasın. İşte bu adam hakkıyla yapıyor arkadaşlar. Böyle bu adam hakkıyla yapıyor yani. Şunlara daha uğramadık arkadaşlar. Bakın orada da var. Şu adamcıyı, adamcıyı bir çekelim. Sen beni kovalan ha. Gel buraya gel. <laughs> Bu
Bu dişimiz Koçserli Çavuş'un kızı. Cemil kardeşimizin yüz otuz bin lira satılan köpeğinin yavrusu. Bu Sivas Şarkışla'ya gitti. Orada başına bir kaza geldi. Ayağının lifi koptu.
evet.
Beş dakika önce belirtmiş olduğum dişideki olayın aynısını yaşadım.
Aynısını.
Benim oğlan bunu veterinere götürür. Veteriner orada bunu uyutalım der.
Evet.
Bu insan olmaz demiş. Bundan kalkıp da yani bir fayda olmaz.
Bir şey olmaz.
Bunu insanın bulaşına fayda şey yapma diye. Ondan sonra ben de aldım geldim neymiş dedim oğlum. Vallahi dedi ki baba dedi hiçbir insanlık yapmadılar. Ondan sonra üzerinize düşen insanlık görevi sadece bunu uyutun. Bu hayvan iyileşmez dediler.
Yani bir nevi öldürün diyorlar arkadaşlar.
Ben bunu he, birebir öldürün dediler yani.
Evet.
Ben de günlük buna et kaynattım. Haftalık aynı kelle paça misali derileri kaynattım. Deri verdim. Et de değil. Sadece deriyle bu hayvanı bu vaziyete getirdim. Şu an çiftliğimde en gözde dişilerimden biri.
Vallahi
Ben uyuduğum zaman ikinci bir ben olarak bu var.
yani Allah razı olsun diyeyim dayı.
Gel kuzum ben.
Maşallah var. Eline koluna sağlık.
Gel.
Öyle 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 öyle. Öyle. Tamam, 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 tamam. Senden anlaşacağız bak. Senden anlaşacağız. Vallahi anlaşacağız. Anlaşacağız. Tamam. Evet, tamam, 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 gel. Gel, gel, gel. <laughs> Tamam, tamam, tamam.
Gel. Senin kardeşinin yüreği büyük. Canını yerim sen.
Hay maşallah. Abaş.
Bu dişimiz Niğde'den Serkan kardeşimin Jolilerden. Baba, ta, baba tarafı Aksaraylı Tango'ya dayanıyor.
Aynen.
Annesi Serkan kardeşimden birebir geçme. Bunu da Berat Ataş diye diye yeğenim var Boğazyan'dan. Dişiye ihtiyacım var dedi üretim için. Dayı dedi senin emrin olur. Gel dedi bir dişim var. Gittim.
Deminden yavrulu gösterdiğim dişi gibi zayıf bir şekildeydi.
Evet.
Geldiğinde çok kötü bir durumdaydı. Çok şükür banyosuyla, ilacı, bakımıyla bugüne getirdim. Şu an içinde kızanlamak üzere. Allah izin verirse Kayseri şampiyonu Katil Arap'ımla buna eş edeceğim.
<laughs> Helal olsun vallahi.
Üretimi aynı şekilde ondan devam.
Eline emeğine sağlık. Vallahi bin kere maşallah. Şu bana kafayı dağıttı ya.
Gel oğlum.
<laughs> Ye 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 ye.
Gel aslan oğlum. Gel aslan.
Hay maşallah. Bunu da alalım.
Bu köpeğim Kayseri şampiyonu. Yani lafta sözde değil, kupalı bir şampiyon.
Evet.
Ahmet abim Kayseri'den buraya geldiğinde kapımıza layık gördü, yeğenim dedi. Senin yüreğinin güzelliğine yakışacak tek dedi bir hayvan var dedi kapımda. Benden sana hediye olsun dedi. Katil Arap'ı, katilliği de öldürdüğü köpeklerden geliyor.
Evet.
Kapıda beraber aynı bahçede kaldığı köpekleri aynı zamanda boğduğu yetmiyormuş gibi yani yiyen cinsten bir hayvan.
Hem öldürüyor hem yiyor.
Aynı şekilde yani kayıtlı bir şekilde.
Oo.
Ondan sonra burada da yeri olmadığından dolayı bize de yüreğinin güzelliğine yakışacak şekilde Ahmet abim bize hediye verdi. Esmer olan dişimizle üretime bundan devam edeceğiz.
Bin kere maşallahlar var dayı.
Yani şu an için biz sadece sizin yanınızda yaklaştım. Bunun yanına bir Allah'ın kulu yaklaşamıyordu, kendim de dahil.
Aynen.
Vallahi bugün yaklaşıyorum. Bu şekilde ilk defa tutuyorum.
Bu benim nasibim olsun o da.
Evet.
<laughs>
Açtığım zaman kafasının içine giden bir hayvan.
Aynen.
Sen onu yönlendiremezsin. O seni yönlendiriyor.
İmkan yok. Evet.
Kendisi bu arada has kangaldı.
Alfa yani.
He.
Evet. Ka ka kangallığı var arkadaşlar.
Hakiki kangal köpeği. Yani çoğu arkadaşlar diyor ki kangal diyor kurt kesimli olacak, ağzı sivri olacak. Onlar değil. Öyle bir şey yok yani.
Evet.
Yani kangalda aranan bütün özelliklerinden hepsine sahip bir hayvan.
Bizim Evet bizim kurtbanın misal kafası kalın arkadaşlar. İnce değil yani.
Tosunlar olsun, kuyruk tutumu olsun her şeyle yani on numara bir hayvan.
Evet bak.
Kesinlikle yani kangal deyip de ağzı gözü sivri köpekleri kimse milleti kandırıp da kangal diye piyasaya çıkartmasın.
Evet.
Kangal görmek isteyen arkadaşlar yerimiz yurdumuz belli. Yozgat Sarıkaya gelsinler, yerinde canlı olarak görsün.
Abi herkesin bir iddiası var yani.
Yani ben iddia etmiyorum ama her türlü şekilde de meydan okuyorum.
Meydan okuyor mu? <laughs> Aynen. Aynen. Ya bunlar olmasa da tadı tuzu olmuyor.
Yani yani yani.
Tabii. İddia olacak.
Gel oğlum benim. Al.
Yani. Şimdi başka var mı?
Şu an için başka yok.
Vallahi daha ne olsun?
Ha, garajda bir dişimiz daha var.
<laughs> Evet.
Meşhur bir dişimiz var bu arada. Çok meşhur bir de. Onu da gösterelim.
Onu da görelim.
Gel. Oğlum şu yavruyu al abi.
Arkadaşlar emeği görüyorsunuz. Bakın.
Arkadaşlar yemek saatinde geldi. Günlük mezbaneye, kesimhaneye giderim.
Evet.
Orada bunları o şekilde etlerimi temizler, ayaklar getirir. Günlük bir şekilde ekmekli, mamaydı, şunlar bunlar değil. Sadece saf etle besliyorum yani.
Helal olsun dayı.
He. Bu dişimiz Aksaraylı Mesut Çakırbeyli'nin öp öz kızı.
Şöylece dönelim.
Vallahi
Cakko kardeşimden gelme.
Alaya getirelim abi. Alaya bak alaya.
maşallah var. Şu, bak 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 ala, alaya bak alaya.
Gel bakayım oğlum.
Geliyor.
Vay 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 vay. Malakla ya belli.
Gel.
Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah.
Ala erkek mi?
E, dişi. Bunların babaları Afyonlu Arap'ın torunu, Katil Çapar'ın torunu, Katil Kavran'ın da oğlu. Aynı zamanda bu memlekete kalkıp da yani bu ünlü itleri getirenle birebir benim. Benim getirdiğim köpeklerle ki herkes burada isim yapmaya çalıştı ama boşa yaptı yani. Soyu yine Allah'ın izniyle bizde devam ediyor.
Helal olsun dayım vallahi. Bin kere helal. Yani hiç anlatmana gerek yoktu. Sadece şöyle boş gezsen bile anlaşılırdı yani.
Gel bak. Gel destan. Gel destan.
Hay maşallah. Bin kere maşallah.
on iki günlük bunlar.
Bin kere maşallah. Evet. Bin kere maşallah.
Öbür ala da.
Hı, erkek.
Erkek.
Hı, erkek.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Gel. Zayiatımız oldu. Dişilerde zayiatımız, bir iki tane zayiatımız oldu ama yine de çok şükür emeğimizin karşılığını bu şekilde aldık yani.
Tüyler kadar ömrü olsun Metin abi.
Allah razı olsun kardeş.
Ö, ö, ö. Özcan sen biraz daha arkaya git kral, sana zahmet. Arkadaşlar şu anda to Toros'la betonu karşı karşıya getireceğiz. Hay maşallah benim oğlum. Hay maşallah. Hay maşallah. Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Ya arkadaşlar bu yaşlı. Evet.
Ondan yapsan daha iyi hocam la. O daha hareketli la.
O deli tam bir deli.
O daha o hareketli. Onunla yap onunla.
Onu zapt edebilsen tam bir deli.
O daha hareketli.
Dur.
Hiç kimse yaklaştırmıyor.
Gel hele. Beş kilo veriyor fazla.
Aferin oğlum.
Kalkacağımı kalkmayacağım. <laughs> Kalkmıyor arkadaşlar. <laughs> Ya, Ramazan abi bir yardım et Ramazan abi.
Kafasını.
Ya, yardım et abi. Alttan kaldır. Alttan kaldır. Kaldır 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 kaldır. Tamam, omuzları al abi istersen. Ay maşallah. Tamam, süper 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 süper. Tamam. Ay maşallah dur. Evet Metin abi, e, yavrularımızdan e, üretiyorsun.
Üretim yaptığımdan dolayı sahiplenmek isteyen bütün arkadaşları adresimiz de belli, numaramız da belli. Ona göre ileti benden her türlü şekilde İbo kardeşimle iletişime geçsinler. Ayrıca e, bir de İbo kardeşimin dediği gibi bir de sürprizimiz olacak.
Aynen, nasip olursa inşallah abicim.
Her zaman.
Aynen. Üretimimiz var arkadaşlar. Yani sahiplenmek isteyen arkadaşlar olursa Instagram'ın var değil mi?
Aynı şekilde. Aynı Instagram'da var, Facebook'ta var, TikTok'ta var, hepsi de var abi.
Aynen. Onları koyacağım ben nasip olursa. Aynen inşallah. İnşallah abim. Evet arkadaşlar, bugün Metin abimizi ziyaret ettik. Çok sağ olsun, çok güzel, e, cana yakın bir abimiz.
Her zaman beklerim kardeşim.
E,
Başımın üstünde her zaman yeriniz var.
Allah razı olsun abicim.
Zamanımız kısıtlı oldu, sizlere de bir şey yapmadım.
Yok.
Elinize ayağınıza sağlık. Allah nasip ederse bir dahaki geldiğimizde sohbetimiz olsun, mangalımız olsun, her türlü şekilde yaparız bir şeyler kardeşim.
Allah bin kere razı olsun abicim.
Cümlemizden kardeşim.
Ee,
Senin de eline, yüreğine, koluna sağlık.
Allah razı olsun. Arkadaşlar bundan sonra Metin abimizi daha fazla görmek istiyorsanız e, bu videoyu beğenin. Size bir sürprizim daha var. Bunu sonra açıklayacağım nasip olursa. Abi Allah razı olsun tekrardan.
Ayağına sağlık kardeşim. Her zaman için beklerim.
Kend, aynen arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah.